Selam hepinize. Bugün üçlü ısıtıcı meridyenini yeniden yapıyoruz. Bebeklerimiz, çocuklarımız, ergenlerimiz, yatan hastalarımız, yaşlılarımız, elbette kendimizle beraber. Üçlü ısıtıcı meridyeni dışarıdan sirayet eden tüm negatif enerjilerin hızlıca temizlenmesine yardım eden bir sistemdir. Bedenimizde iki taraflı çalışır, sadece tek yöne aşağıya doğrudur. Neden yapıyoruz? Ani duygu durum bozukluklarında, bir dengesiz hissettiğimizde, öğrenme zorluğunda, özellikle öğrencilerde, öğrenmekte zorlananlarda, dikkat dağınıklığında üçlü ısıtıcı meridyenini lütfen kendisi yapmasa dahi yetişkinler olarak bizler yapabiliriz çocuklarımıza. Panik ataktan bahsediyoruz, öğrenme güçlüğünden bahsediyoruz, okuduğunu anlayamadığından bahsediyoruz, mide bulantısı, baş dönmesi gibi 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 gün içerisinde yaşadığımız o kadar çok şey var ki farkında bile değiliz. Çünkü kozmosun bir parçasıyız ve insan mıknatıs gibidir. Her yerden frekans çekebilir. Hemen üçlü ısıtıcıyı yapıyoruz birlikte. Gözün kenarından, kulağın arkasından, omzundan, kolun önünden ve yüzük parmağında bırak. Tamamıyla aşağıya doğru. Sadece sihir bırak gitsin. Sevgiyle kal.